yapacağım derken kırdı kafayı iç yüzüstü Bu kez anla laf var ve kaydı aldım onda ben düzüstü Rapin külüstü eski şehrin surlarında yakal tak bedenin alev al sen evvelin de dinle müslüm aldı de su Daha fazla barındırmaz seni bu gezegeni papa bok ettiniz kim kurtardı ellerinden peze ben kim? Fırtınayı yaratan ben eserek beni görsen dersin ve bu kez ağzımdan denesen Piyango vurdu sana bu hafta eklesin şu anla koca götündeyim 300 omanı tam biraz beklesin Usta değilsin ki değil en lan sesin götüne kaçtı şimdi desene panik depresif Doğdun çünkü anam baban yaptı derdal Batarya yakam kurar kartalların uçamadığı yerde An meselesi mikrofonda tez gebermen Beni paramparça bölseler tam on, bir tane sen eder ilk etapta rapten önce bitirmelisin okudu 300 kayda sen mi girdin yoksa sevgilim mi okudu söyle Adana şarkı yaptığın kaşar yanında görse beni döner ve birine bakıp der ki derhal yerine onu Allah'ın amana koduğum yalın gerçek tamam mı bedalı benden başka kim yapacak incir reçelinde ağlayan Beklediğin oldu bak dinleyip kudurun Senin yürek köpekte de olsa der bu en son avlamaydı Gel karizmamdan birazcık pay kaparak Liriklerle kayda gir ve cool edip de rekordlara Rap'le değil fakat bütünün dünya çapından daha büyük olmasıyla Bir gün girebilirsin yine rekordlara. Senin surata uygun dekor yarak söndü yıldızlarına sattı sattığı hop'a yanına on beşli kızalım Batarya içindeyken enerjiyle hız alır Aldım elime hızarı kesilecen ölürken hiç yüzün kızarır Motherfucker Motherfucker Yeah. Yürekten bahsetmişsin gram hesabı amcığınla karıştırdın Sanırım artık gizleyemiyorsun yarrağıma alıştığını Kötünü saymasak kimseden korkun yok hele Biz ananı tanıyoruz ucuz bütçeli pornolarda poz veren Leşin kıyıya vurdu resmidir bu seni deştiğimin Diyecekler ki 300 bataryanın silip geçtiği piş çatılsın itle şimdi kaşların Bahsettiğin esmer hatunlar annenin meslek taşları Eski şehre yaptığın atar ağzından nasıl çıktı Karına bir gün huzur yoktan lan duyarsa kızıl çıktı Memleketime sövmeyi marifet bilen peşin Evini sordum ve keraneyi tarif ettiler Ufak piyasanda takıl bence fazla risk alma Joker'i sikeyim demeden önce erkekliğini ispatla Nasıl yaşayacağını sanıyorsun krallar arenasında Adın Oros duyken İstanbul'un şehir tabelasında Bence gidip rap'e tövbe etseydin Keşke anan seni doğurunca sifonu çekseydin Bak istersen, art niyetliyim Dua et de king size'lara seni dahil etmeyeyim Rap oyun değil mi? Ün istiyorsam 15 yaşında bir kız bu Ve sokrat gibi webcam'de suyun gidip Anladık tedavin için yarak beklediğini Koçum aşk parçası yapmaya devam etmeliydi Bizi disleyen bir kız emsisin, bir ilk oldun Otur porno dergi sayfalarının boşluklarına lirik doldun Adını Sidik koydum, disi yiyip doydum Yazmasaydım keşke Sikik Toylu Tam bir elli cirit doydu, amcı Hakikatten esnediyse verse girme Abilerin senin nankörlükle beslediyse bilme Ay. Aslanların hükümdarlığında hiç geyik yaşar mı? Şunu bil ki ancak kulaklarımı sikmeyi başardım